Merhaba arkadaşlar, dershaneburada hepiniz hoş geldiniz. Ben Aleyna Hoca. Evet arkadaşlar, üçüncü ama üçüncü nereden çıktı? Dördüncü <laughs> ünitemizin üçüncü bölümünü gördük. Şimdi onunla ilgili sorular çözeceğiz. İlk sorumuzla başlayalım. İlkelerinden hangileriyle çeliştiği söylenebilir demiş. Osmanlı Devleti döneminde medeni hukukun temeli Mecelle adıyla bilinen kanun kitabına dayanıyordu. Ancak Mecelle yalnızca Müslümanlara yönelik düzenlemeler içerdiğinden diğer dinlere mensup Osmanlı vatandaşlarını kapsamıyordu. Bu kanunda boşanma, miras gibi konularda kadın erkek eşitliği bulunmamaktaydı demiş. Hangileriyle çelişiyor? Baktım. Halkçılık. Halkçılıkla çelişir mi? Evet. Müslümanlarla gayrimüslimlere bir kere ayırıyor. Gayrimüslim yazan yeri bulamadım. Bir de üstüne kadın erkeği de ayırıyor. O yüzden halkçılıkla çelişir. Bir var. Bir olmayanlara ele. Devletçilik ekonomiyle ilgili ama burada hukuktan bahsediyor. İki yok. İki olanı da ele. Ki ikiyi elemişiz zaten. Laiklik. Sadece din kuralları olduğu için laiklikle de çelişir. Çünkü din ve devlet işlerinin birbirinden ayrılması gerekiyordu laiklikte. O zaman bununla da çelişir. O zaman cevabım Ceyhan dedim, geçtim. Alanlarından hangilerinde kazanımlar elde ettikleri savunulabilir dediğim soru çıktı. Türk Medeni Kanunu'nun yürürlüğe girmesiyle ülkemizde kadınlar boşanma, mirastan pay alma ve mahkemelerde tanıklık yapma konularında erkeklerle eşit hale geldi. Ayrıca erkeklerle aynı işlerde çalışma hakkını da elde ettiler demiş. Buna göre Medeni Kanun'la kadınlar sosyal hak elde etmişler midir? Evet. Siyasi? Hayır. Kesinlikle. İki olanları ele. Bir olmayanları da ele. Ekonomik var mı? Evet. Mirastan pay alıyorlar. Evet. Hukuk var mı? Mahkemelerde tanıklık yapıyorlar. Evet. bir, üç, dört. Cevabım Edirne. Dedim, geçtim. Mustafa Kemal bu sözleriyle üç Mart bin dokuz yüz yirmi dört tarihinde yapılan yeniliklerden hangisinin gerekçesini belirtmiştir? Baktım. Ha, bunların hepsi üç Mart'ta yapılmış olanlar zaten. Tamam, o zaman o bana kopya vermeyecek. Eğitim öğretim. Evet, kopyamı gördüm. Eğitim öğretimde birlik olmadıkça aynı fikirde, aynı düşünüş biçiminde bireylerden oluşmuş bir millet yapmaya imkan aramak boş şeylerle uğraşmak olmaz mıydı demiş. Eğitim öğretim üç Mart diyorsa ney? Tevhidi tedrisat. Halifeliğin kaldırılmasını zaten söylüyor. Şer'i Evkaf vekaleti neydi? İşte Diyanet İşleri Bakanlığı kuruluyordu. Vakıflar Genel Müdürlüğü kuruluyordu. Vakıflar Gen-, aynen Genel Müdürlüğü'ydü. Erkan Harbiye'de amacı neydi? E, ordu ve siyaseti birbirinden ayırıyordu ama tevhid tedrisat eğitim öğretimle ilgiliydi dedik.
Geçtim dördüncü sorum. Amaçlarından hangilerine ulaşmayı hedeflemiştir? Mustafa Kemal baş öğretmen olarak ta-, kara tahtanın başına geçerek harf inkılabının başarısı için çaba sarcı harcamıştır. Mustafa Kemal bu tutumuyla yeni Türk alfabesinin kısa sürede tüm vatandaşlar tarafından öğrenilmesini istemiştir. Evet. Tarihin bir bütün olarak değerlendirilmesi. Hayır, bu Türk Tarih Kurumu'nun açılması. Çağdaş uygarlık yolunda hızla ilerlenmesi. Evet, bunu da istiyor kesinlikle. Çünkü okuma yazma sayısı artarsa sen de ne olur? Çağdaşlaşmış olursun. O zaman cevabım bir ve üç Bolu. Geçtim beşinci soru. Verilen açıklama aşağıdakilerden hangisini örneklendirir? Atatürk Türk milletinin köklü ve zengin bir tarihe sahip olduğunun farkındaydı. Ayrıca Türklerin tarih boyunca kurdukları devletlerin dünya medeniyetine yaptıkları katkıların ve insanlığa hizmetlerinin yeterince anlatılmadığını düşünüyordu. Bu nedenle de Türk tarihinin araştırılarak milletimizin kültürel zenginliğinin bir an evvel gözler önüne serilmesini istiyordu. Burada neyden bahsediyor arkadaşlar? Türkiye tarihinden, Türkiye'nin tar- Türk tarihin diyelim hatta. İyi de seçim. Türk tarihinden bahsediyor. O zaman ne diyeceğim? Tarihle ilgili bir şeye bakacağım. Milli egemenliğin sağlanma aşamaları. Hayır, egemenlik neydi? Devletin kendi kendini yönetmesi. Geçtim. Atatürk'ün milli tarihe verdiği önemi. Evet, bu cevabımız büyük ihtimalle ama dursun. Milli ekonominin temelleri nasıl atıldı? Ekonomiyle ilgili bir şey var mı? Hayır. Atatürk'ün çağdaşlaşmaya verdiği önemi? Hayır. Cevabımız tarihle ilgili olacaktı. O yüzden Bolu. Geçtim altıncı soru. Atatürk'ün bu sözleri doğrultusunda aşağıdakilerden hangisini gerçekleştirmiştir? Milli duygu ile dil, duygu ile dil arasındaki bağ çok kuvvetlidir. Dilin milli ve zengin olması milli duygunun gelişmesinde başlıca etkendir. Türk dili dillerin en zenginlerindendir. Yeter ki bu dil bilinçle işlensin. Ülkesinin yüksek bağımsızlığını korumasını bilen Türk milleti dilini de yabancı diller boyunduruğundan kurtarmalıdır demiş. Yani burada Türk dilinin öneminden bahsetmiş. O zaman neyi bulacağız biz? Türk Dil Kurumu'nu. Baktım Türk Dil Kurumu. Takriri Sükunle Huzuru Sağlama Kanunu. Türk Tarih Kurumu tarihle ilgili. Tevi Tesisat eğitimle ilgili. O zaman cevabım Adana. Geçtim yedinci soru. Aşağıdakilerden hangisi bu bilgi doğrultusunda yapılan çalışmalara örnek olarak gösterilebilir? Cumhuriyet'in ilk yıllarında çok yönlü yetiştirilmesi planlanan yeni neslin spor, örnek cümlem, yani bana kopyayı verecek şey, bilinci ve kültürün oluşmasına önem verildi. Sporla ilgili bakacağım. Musiki muallim, müzik öğretmeni. Atatürk Orman Çiftliği, modern çiftlik. Türkiye İdman Cemiyetleri, spor. Devlet Konservatuarı yine müzikle ilgili. O yüzden cevabım Ceyhan.
Ve son sorum. Son soruma gelmişim. Kolay gitti gördüğünüz gibi sorular. Mustafa Kemal bu sözleriyle aşağıdakilerden hangisini vurgulamıştır? Mustafa Kemal T B M M'de yaptığı bir konuşmada şöyle demiştir. Üniversite oluşumuna verdiğimiz önemi ifade etmek isterim. Yarım önlemlerin kısır olduğuna şüphe yoktur. Bütün işlerimizde olduğu gibi eğitim ve üniversitede de radikal önlemlerle yürümek kesin kararımızdır demiş. Baktık. Üniversitelerde yalnızca yurt dışından getirilen öğretim üyelerinin ders verebileceği, öyle bir şey bahsetmiyor. Eğitimin ilkokulla sınırlı kalması gerekti. Hayır, kesinlikle. Yüksek öğretim alanında köklü değişikliklere gidileceğini, bu olabilir. Eğitim faaliyetlerinin ikinci plana itileceği, kesinlikle böyle bir şey de demiyor. Cevabımız Ceyhan. Evet arkadaşlar, bu sorularımız da bu kadardı. Sonrasında dördüncü bölüme geçeceğiz artık. Dördüncü üniteyi de yavaş yavaş bitiriyoruz. Umarım anlaşılmıştır. Umarım sizin için bir tekrar olmuştur diyorum. İyi çalışmalar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.